Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, çok bereketli, kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir elmalı kurabiye tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Soğuması için ilk olarak kurabiyenin iç harcını hazırlıyoruz. İç harcı için üç tane büyük boy elmayı soyduktan sonra rendelemiştim. Şimdi tavamın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra elmalar suyunu salıp tekrar çekinceye kadar pişiriyorum. Elmalı kurabiye hazırlarken dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktası, mutlaka ama mutlaka elmalar suyunu iyice çekinceye kadar pişirmemiz gerekiyor. Bu sayede hazırladığımız kurabiyeler bir hafta boyunca tazeliğini koruyacaktır. Bu aşamada elmaları sulu bırakırsak elmanın suyu hamurun yumuşamasına sebep olacaktır. Böylelikle de hazırladığımız kurabiyeler hızlıca bayatlayacaktır. Ben orta ateşin biraz altında elmalar iyice suyunu çekip hafiften şekerlenmeye başlayıncaya kadar pişirdim. Şimdi üzerine yarım tatlı kaşığı tarçın, biraz da ceviz ekledim. Ocağımın altını kapatarak güzelce karıştırıyorum. Bu arada ben evde olduğu kadar ceviz ekledim. Sizler daha bol miktarda ekleyebilirsiniz. Böylelikle elmalı kurabiyenin lezzetini iki katına çıkarmış olursunuz. Hazırladığım iç harcının hızlıca soğuması için başka bir kabın içerisine aktardım. Şimdi kurabiyenin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Hamur için iki yüz elli gram tereyağını yoğurma kabımın içerisine almıştım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir pakette şekerli vanilyayı ekledikten sonra bütün malzemeleri elimle karıştırmaya başlıyorum. Bu tarifte kullandığımız yağın mutlaka oda sıcaklığında yumuşamış olması gerekiyordu. Ben yağı dolaptan yeni çıkardığım için elimin ısısıyla biraz yumuşatmaya çalışıyorum. Sizin vaktiniz olursa yağı mutlaka iki üç saat önceden dolaptan çıkartın. Bu sayede yumuşayacaktır. İşiniz de daha kolay olacaktır. Bütün malzemeleri elimle şöyle güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum.
Ele yapışmayan yumuşaklıkta ve kolaylıkla şekil alabilen kıvamda bir hamur hazırlıyorum. Ben hamuru yoğurmak için toplamda dört dört buçuk su bardağı arası un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu arada her tarifimde olduğu gibi bu tarifte kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun hemen altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şimdi şöyle dokusunu kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla şekil alabilen kıvamda bir hamur hazırladım. Şimdi hamurdan şöyle cevizden biraz daha büyük parçalar kopartıyorum. Avuç içimde yuvarladıktan sonra da kenara alıyorum. Yapımı kolay ve lezzetli olduğu kadar çok da bereketli bir tarif. Bu tariften tam yirmi sekiz tane bir tepsi dolusu elmalı kurabiye hazırlıyorum. Eğer sizler bezeleri biraz daha küçük hazırlarsanız daha fazla sayıda kurabiye de elde edebilirsiniz. Tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra şimdi tezgahımın üzerine çok az miktarda un serpiştirerek hemen kurabiyelerin şeklini vermeye başlıyorum. Kurabiyenin şeklini vermek için hazırladığım bezeyi alarak ters çeviriyorum ve oklavanın ucu ile şöyle uzunlamasına açıyorum. Ardından bir kenarına hazırladığım elmalı harcı yerleştirerek rulo şeklinde sarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kurabiyemizi hazırlamak aşırı derecede kolay, inanılmaz derecede lezzetli bir kurabiye oluyor. Tarifimi sizler de her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bu arada kanalımda daha önceden yayınladığım birbirinden lezzetli ve tam ölçülü birçok elmalı kurabiye tarifim var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Ben kurabiyeleri hazırlamaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız, kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir.
Kurabiyeleri hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt serdim, fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Bu arada hazırladığım iç harcı artmadı. Hamura tam yeterli geldi. Kurabiyelerin içi de dolu dolu oldu. Hepsini hazırladıktan sonra önceden ısıttığım altı üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Kurabiyelerin üzeri hafiften pembeleşinceye kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. Biraz soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri eliyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tarifime çok güveniyorum. Benim yıllardır hazırladığım garanti elmalı kurabiye tariflerimden bir tanesidir. Hemen bölerek şöyle iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Dışı kıyır kıyır, ağızda dağılan, içi dolu dolu muhteşem bir elmalı kurabiye tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Herkesin yapabileceği kolaylıktan muhteşem bir kurabiye tarifi hazırladık. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.